Arkadaşlar, hasarlı parçalara bakıyorum. Şurada bir aydınlatmamız vardı. Biraz hareket etmekte de güçlük çekiyorum. Çünkü basit bir kaza atlatmadım arkadaşlar. Daha doğrusu atlatamadım. Direkt kazayı geçirdim arkadaşlar. Bunun adısı neydi bunun ya? Evet, jeneratör projektördü. Evet arkadaşlar, powerbank'li projektördü. Bu patates oldu arkadaşlar. Bu gitti. Birinci zayiatımız. Kaskımız gitti. Kask kırıldı. Ve radyomuz gitti. Radyo gruptan ayrıldı arkadaşlar. Çantamız gitti. Çantayı kurtarabilirim. Buraya bir sticker logo yapabilirim. Çantayı kurtaracağım. Kaskı onarmayı deneyeceğim. Radyoyu bir daha sonra bir kahve yapacağım bir göl kenarında. Sandalyemiz sağlam arkadaşlar. Radyoyu öyle bir deneyeceğim. Aslında balık tutacaktım ama radyo işin içine girdi. Görünür olarak şasede bir yamulma yok gibi görünüyor ama daha deneme fırsatım olmadı. Ağırlıkları çıkarıyorum. Ekipmanları çıkarıyorum. Bakalım kurtarabilecek miyiz, yürüyecek mi? Arkadaşı yürümeye ikna edeceğiz. Çünkü yürümezse burada kalırız arkadaşlar. Yani 60 kilometre hızla yokuş aşağı gidiyordum. Batarya bittiği için. Hadi gidelim, geriye ne kaldı dedik. Ama domuz işi bozdu arkadaşlar. Domuza çarpmayayım diye direksiyon kırdım. Bu sefer kendime çarptım arkadaşlar. Ve 15 metre yerde sürüklendikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Başka bir kaybımız yok gibi görünüyor ama bayağı da bir zayiatımız var. En azından büyük çantayı kurtarabildik. O gitti. Bataryamız sağlam. Elektronik aksamda birkaç tane kopan kablo var. Onları onarmaya çalışacağım. Çünkü hareket edebilelim. Radyomuz gittiği için solar paneli ön taraftan çıkartacağım. Radyoyu besliyordu çünkü. Radyo kurtarılacak gibi görünmüyor çünkü haşatı çıkmış arkadaşlar. Bu radyoluktan çıktı yani bu. Çok da iyiydi aslında. Şu an şu manzarada balık tutarken çok da güzel giderdi. Üstelik sakin. Bugün günlerden pazartesi. Yani iyi bir kamp macerasına yaklaşmıştık ama olmadı arkadaşlar. Şimdi toparlanacağız. Rotamıza biraz burada süreyi uzatacağız. Çünkü hasarımız var, ilerleyemiyoruz. Şurada da bir kopan parçalar var. Çanta kopmuş gibi görünüyor. Bakalım ön çanta nereye koptu? Ona bakacağız. Şu an bayağı bir hasarımız var görünüyor. Kaybettiğim birkaç ekipmanım daha var arkadaşlar. Onları kurtaramadık. Onlar çok hızlı gruptan ayrıldılar. Dur nereye gidiyorsun falan da diyemedim. Belki daha sonra gider ikna ederdim, gel devam edeceğiz diye.
Şu an zayiatımız 6 ekipmanımız hasar gördü. Ek olarak GoPro kamerasının tripodu gitti. Ama neyse ki büyük motor tripodumuz var. Motor tripodumuz sağlam. Ama bu sefer motor gitti arkadaşlar. Tamir ederim. Ben tamirattan anlıyorum. Toplarım. Ama bakalım toparlanacak bir şeyi toplarım. Çünkü yanında sadece onarım için ekipman var. Fazla yük alamıyorum. Fren diskler şu an sağlam görünüyor. Bakalım daha fazla ne sorunumuz var. Batarya şarj ediyordu. Baktım şarj ediyor. Şu an çalışıyor. Ama boşta tabii ki çalışıyor. Sürme fırsatım olmadı şu an. Bir komple ben bunu bir yıkayacağım arkadaşlar. Bir kendine gelsin soğuk suyla. Bir ferahlasın. Belki bu suyun faydası olabilir diye düşünüyorum. Şu an pek bir yamukluk görünmüyor ama ön teker bayağı bir ters döndü arkadaşlar. Ön teker neredeyse arka tekerin yanına geliyordu. Bakalım onardığımız zaman nasıl olacak? Umarım toparlarız.